Şimdi yaşlanmak istemiyorsak önce hücreyi genç tutacağız. Hücreyi genç tutmak için de bir hücreye ihtiyacı olan ham maddeyi vereceğiz ki kendi işini doğru yapsın, doğru enerji üretsin. Bir de çöpünü ondan alacağız ya da çöp olabilecek yiyecek türü vermeyeceğiz. O zaman mesela özellikle şekerli ve unlu gıdalar dış görüntüyü yaşlandırmakta çok hızlı çalışıyor. Ben hazır işlenmiş beyaz undan, beyaz şekerden bir şey yediğim zaman bunun insülinle, şekerle, diyabetle ilgisi olmayarak cildimi sarkıtıyor olduğunu söylüyorum. Yani yüzümüz ve vücudumuzda cildimiz sarkıyor ya zaman içerisinde. O kolajen dediğimiz, yani gençken çok sıkı olan, yaşlandıkça gevşeyen bir doku ve kolajen vücudun en geniş, en çok olan proteini. Durum şu ki biz diyabet olsak da olmasak da, kilolu olsak da olmasak da kanda bu beyaz un, beyaz şekerden gereksiz miktarda kullanılıyorsa, yani kanda bunlardan varsa onlar gidip cilde yapışıp onu sarktırarak kendilerine bir yol buluyorlar. Yani gidip direkt cilde yapışıyorlar. O yüzden sadece şekerli yemeği keserek bile cildin iyi görüntüsünü sağlamak çok mümkün. Zaten bu şekerli unlulardan mesela ekmek grubu, özellikle buğday, arpa, çavdar, yulaf bunlar, özellikle bunların beyaz olanı, işlenmiş olanı gaz, hazımsızlık, sivilce, bel kalınlığı, kabızlık özellikle bunları o kadar çok yapıyor ki zaten o kabızlık vesaire olduğunda toksinleriniz tekrar içeride dönüp dolaşıp tekrar içeri girip tekrar çıkmaya çalışıyor. Yani zaten onları atamıyor oluyorsunuz. Ciltteki sivilce ve kuruma onlarla çok alakalı oluyor. Birinci kural esasında şekerli unları azaltmak cildin dış görüntüsü için. İkinci kural olarak da ne kadar sebze koyabiliyorsak o kadar koymak. Özellikle mor sebzeler, yani bu mor lahana olabilir, patlıcan olabilir, turp olabilir. Rengi biraz daha kırmızıdan mora giden sebzeler cilt güzelliği için ve ışıldaması için çok hızlı çalışıyorlar. Yani birkaç haftalık sebze suyu, bunlardan sebze suyu yaparak kür yapıldığında herkes gözeneklerinin sıkıştığını, sivilcelerin azaldığını, cildinin parladığını görecektir.